Yandan da uğurlanıyor. Öte yandan kazaya ilişkin soruşturmada çok yönlü devam ediyor. Mardin'e çevireceğiz bir kez daha kameralarımızı. Son durumu bize Burak Dundar aktaracak. Burak, seni dinliyoruz.
Evet Mustafa Usta'nın maalesef o üzücü kaza dün şu anda bizim de bulunduğumuz Mardin'in Derik ilçesinde meydana geldi. Tam bu noktada ilk önce lastiği patlayan bir tır direksiyon hakimiyetini sürücüsünün kaybetmesiyle birlikte iki araca çarptı ve bölgede bulunan bir kıraathaneye çarparak durabildi. Ve işte o ilk kazanın ardından orada yaralananlara yardım etmek için yüzlerce kişi toplanmıştı. Sağlık ekipleri, polis ekipleri, AFAD ekipleri buradaydı. Ve yine yaralıların durumunu merak edenler, kurtarmak isteyenler de buraya akın etmişti. İşte o kalabalığın toplandığı anda da yarım saat sonra, ilk kazanın yarım saat sonrasında maalesef ikinci o elim kaza yaşandı. Freni patlayan bir başka tır da buradaki kalabalığın arasına oldukça hızlı bir şekilde daldı ve işte o ikinci kazayla birlikte de maalesef bu iki elim kazada toplam 20 kişi hayatını kaybetti. 26 kişi de yaralandı. Yaralılar şu anda Mardin'de ve Diyarbakır'daki hastanelerde tedavi altına alındılar. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu da dün gece saatlerinde olay yerine, kaza yerine geldi ve soruşturmanın devam ettiğini bildirdi. Soruşturma kapsamında iki kişi gözaltına alınmıştı. Onların o gözaltı işlemleri devam ediyor. İki tır sürücüsünün gözaltı işlemleri, sorgu işlemleri devam ediyor ve maalesef bu olayda da 20 kişinin hayatını kaybettiği, 6'sı ağır, 26 kişinin de yaralandığı duyuruldu. Evet, maalesef o 20 kişi arasında bir de polis memurumuz vardı. Bir polis memuru da o ilk kazaya müdahale ederken, buranın güvenliğini sağlamaya çalışırken maalesef ikinci kazada o tırın altında kaldı ve şehit oldu. Çok kısa bir süre önce Derik'te göreve başlamıştı. Tekirdağ'dan buraya atanmıştı ve 1,5 yaşında bir çocuk babasıydı. Maalesef bir polis memuru da o elim kazada şehit oldu. Polis memuru sabah saatlerinde Mardin Havalimanı'nda yapılan törenin ardından memleketine uğurlandı. Burada da o hayatını kaybeden 19 vatandaşımızın bir kısmı gece saatlerinde Mardin Derik Merkez Mezarlığı'nda, bir kısmı da çevre köylerde defnedildi. Sabah saatlerinde de yine diğer vatandaşlar, hayatını kaybeden diğer vatandaşlar defnedildi. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu da hem cenazelere katıldı hem taziyelere katıldı. Dün burada bir açıklama yaptı. Dediğimiz gibi iki gözaltı olduğunu bildirmişti. Soruşturmanın çok yönlü olarak devam ettiğini söyledi Bakan Soylu. Herhangi bir ihmal, kasıt var mı? Bütün her şey araştırılıyor. Çok yönlü olarak bu olay soruşturuluyor dedi Bakan Soylu.
Birazdan da yine Bakan Soylu o taziye ziyaretlerini tamamladı. Derik Kaymakamlığı'nda bir toplantı yapılacak. Onun ardından da yeniden özellikle yürütülen soruşturma ile ilgili, kaza ile ilgili son bilgileri vermesini bekliyoruz. Dediğimiz gibi dün akşam saatlerinde ard arda meydana gelen iki kazada maalesef Derik'te 20 kişi hayatını kaybetti. 26 kişi de yaralandı.